Hoş geldin. Biliyorum, yine kendimi çok fazla özlettim. Yine sesimden, varlığımdan seni mahrum bıraktım ama inan bana, seninle daha fazla, daha iyi bir ve bir şekilde ilgilenebilmek, daha kaliteli bir şekilde senin yanında bulunmak için senden uzun süre uzak kaldım. Ama bak, buradayım. Söz verdiğim gibi. Beni çok özledim biliyorum ki ben de seni çok özledim. Gel sana kocaman bir sarılayım. Oy oy, gel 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 gel, yaklaş. Sarıl bana. Misler gibi kokuyorsun her zamanki gibi. Sana sarılırken sırtını okşamamı, saçlarını okşamamı, kokunu içime çekmemi çok özledim biliyorum. Bunları ben de özledim. Beraber uyuduğumuz günler dün gibi aklımda. O günleri nasıl unutabilirim ki? O tatlı güzel masum anlarımızı nasıl unutabilirim? Tabii ki unutmadım. Tabii ki her zaman her an seni düşündüm. Gözden ayrı olan, gönülden de ayrı olur derler ama sen benim hep kalbimdeydin. Hep seni düşündüm. Senin beni dinlerken, beni hayal etmeni, sana sarıldım derken, battaniyene, yastığına sarıldığın anları gözümün önüne getirdim ve çok mutlu oldum. Ben yokken sen de beraber olduğumuz önceki anları düşünüp yüzünde tatlı bir gülümseme olduğunu biliyorum. Bu sadakatin, bu beni seviyor olman beni çok mutlu ediyor. Ve ben de seni mutlu ediyorum biliyorum. Ve bak işte buradayım, geldim. Haftan nasıl geçti bilmiyorum. Ama genelde insanların bir haftası geride bıraktığı o kocaman 7 gün yorgun, stresli, hayatın koşuşturmasıyla geçiyor. Okul telaşı, iş telaşı, bazı çevresel sorunlar insanı yıpratabiliyor. Bedenen olmasa bile zihnen yorgun olabiliyoruz. O yüzden şimdi ben de senin bütün yorgunluğunu üzerinden çekip almak, bütün negatif enerjini çöp kutusuna atmak ve seni pozitif enerjiyle Yeniden doğmuş gibi enerjik bir şekilde yeni haftaya uyanman için buradayım. Evet, senin için buradayım. Ve senin için burada sık sık olmaya da devam edeceğim. Şimdi bana sarılmaya devam et. Gözlerini kapa. Parmaklarımı saçlarında hisset. Parmak aralarımdaki saçların harika kokuyorlar. Ve saçlarını bu sefer tarakla değil, parmaklarımla tarayacağım. Evet. O güzel saçların parmaklarımın arasında gezinirken gözlerini kapatıp bu anın tadını çıkar. Sonra ne yapacağım? <laughs> Sonra parmak uçlarımla saç diplerini okşayacağım. Saçlarını azıcık çekeceğim. Bu çekme hissi canını acıtmayacak, merak etme. Aksine kafa derine çok iyi gelecek. Nasıl? İyi gelmeye başladı değil mi? <laughs> Bana sarılmak, kafanı omzuma koymak, geniş omuzlarıma kollarını sığdırmaya çalışmak çok güzel bir his mi? Buna sevindim canım. Sen bunların en iyisini hak ediyorsun. Evet, evet, doğru söylüyorum. Daha iyisini ve daha fazlasını hak ediyorsun. Yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Yeni bir haftaya geçerken huzurla ve mutlulukla uyumanı sağlamak benim bir görevim aslında. Çünkü senin gibi tatlı, senin gibi iyileri iyisi, senin gibi mutluluğu hak eden birine bunları yapmak benim için bir keyif. Asla, asla bir külfet değil. Asla sıkılmıyorum. Aksine keyif alıyorum seni mutlu ettiğim için. Ama merak etme, senin burada olman, beni dinlemen, bana sarılman bana da keyif veriyor. Yani karşılıklı. Sen tek taraflı bir mutlu etme değil bu. Sen de beni mutlu ediyorsun. Evet, evet, tabii ki doğru söylüyorum. Şimdi istersen biraz uzan olur mu? <laughs> Bana sarılmaya devam mı etmek istiyorsun? Ama uzanırsan daha iyi olur.
Sonra yine sarılırsın, olur mu? Hadi gel. Uzan şimdi. Evet, işte böyle. Sırt üstü uzan. Ben de yanında dizlerimin üzerinde çöküp yüzüne, suratına doğru uzanıp gözlerinin içine bakarak şakaklarını işaret ve orta parmaklarımı şakaklarına koyup dairesel hareketlerle şakaklarını okşarken göz göze gelelim. Evet. Ben okşamaya başlarken yavaş yavaş gözlerini kapamak zorunda kalıyorsun. Çünkü mayışıyorsun. Nefesimi alnında, yanaklarında, göz çukurunda hissediyorsun. Yutkunuyorsun, yutkunuyorsun. Ve şakaklarını alnına yaptığım parmak ucu masajımla iyice kendini salıyorsun. Ellerin karnının üzerinde duruyordu ama mayışmaya başladıktan sonra yanlara doğru düştü ellerin. Böyle çok tatlısın. Öpeceğim seni. O kadar tatlıydın ki öpmemek için kendimi zor tuttum. Yani kızmadın değil mi? Bir daha mı öpeyim? Böyle mi? Kocaman mı öpeyim? İyi miydi? <laughs> Güzel o zaman. Şimdi şakaklarından ellerimi omuzlarına, oradan da bileklerine getiriyorum. Evet, bileklerini hafifçe okşuyorum parmaklarımla. Dirseklerinden bileklerine parmağımı gezdirerek iniyorum. Oradan dirseklerine çıkıyorum. Ve bu çok ama çok hoşuna gidiyor. Biliyorum sana dokunmam sana keyif veriyor. Ve sabah uyandığında zihnin boş, bütün stresten, kinden, nefretten, bütün olumsuzluklardan arınmış uyanacaksın. Çünkü ben senin hep yanındayım. Kendini ne zaman kötü hissedersen, ne zaman yalnız hissedersen ben yanında olmaya devam edeceğim. Kendini her kötü hissettiğinde beni ve sesimi hatırla, olur mu? Bu sana güç verecek, inan bana. Anlaştık değil mi? Avuçlarını öpmeme izin ver.
Evet, avuçlarını öptüm. O güzel ellerin, parmakların öpücüklere bulanmalı. Şimdi ben seni ellerini, avuçlarını öperken yavaş yavaş uykuya dalıyorsun. Sabahın ilk ışıklarında gözlerini açtığında beni seni izlerken bulacaksın. Bunu bilerek uyu. Bunu bilerek uykuya dal ve harika bir sabah uyan. Seviliyorsun bebeğim. Seviliyorsun güzellik. Seviliyorsun sevgilim.